Sınav Hocam'dan herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki İcra Müdürlüğü Sınavı ile ilgili bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. Önceki videomuzda sınavla ilgili genel bilgileri incelemiştik. Bu videomuzda ise soru dağılımlarını inceleyeceğiz. E sınav ilanı geldi. Bir ortada bir sınav var. Bu sınav nedir? Bu sınavla ilgili hangi sorular çıkıyor? Yani sınav nasıl kazanılır? Hangi yerlerden soru gelecek? Kaç tane soru gelecek gibi kısımları inceleyeceğiz burada. Buradaki öncelikle metinlerin hepsine dikkat etmenizi istiyorum. Bu metinlerin hiçbiri benim kendi şahsi kelimelerim değildir. Hepsini kılavuzdan bizatihi kopyalayıp düzenledim. Yani hepsi Adalet Bakanlığı'nın kılavuzunda yer alan kelimelerdir. Özellikle alan testinde bunu önemini vurgulayacağım. Sınavımızda toplam seksen soru çıkıyor. otuz beş tane genel kültür, genel yetenek, kırk beş tane de alan bilgisi testi çıkıyor. Toplam seksen sorumuz var. E sınav test dört yanlış bir doğruyu götürmüyor. Bunu söyleyeyim. Bu standart sapma konusunda öne çıkacağız. Bu konuyu da ayrıyetten konuşacağım ama doğru yanlışı götürmüyor. İstediğiniz gibi sallayabilirsiniz sınavda. Şimdi öncelikle genel yetenekle başlayalım. Genel yetenek ve genel kültürle başlayalım. Gördüğünüz gibi sınavın toplam yüzde yirmilik bir puan kısmını teşkil ediyor. Yani sınavda yüz puan üzerinden değerlendirileceğiz ve alacağımız puanın yirmi puanı burayı fullersek olacak. Yani otuz beş soru var. otuz beş soruyu fullledik. yirmi puan alacağız. Peki hocam benim genel yetenek, genel kültürüm kötü. Yani altyapım yok. Bunu yapmazsam ne olur? O zaman sıfır puan alırsınız. Kalan kısımdan seksen puan üzerinden değerlendirirsiniz. Ve barajın yetmiş puan olduğunu düşündüğünüzde çok dezavantajlı olarak başlıyorsunuz. Bu kısım hep ihmal edilen bir kısım. Yani bir yerde anlayabiliyorum. Sınav için kısıtlı bir vakit var. Kimse oturup Türkçe matematik öğrenmenizi sizden beklemiyor tabii ki eğer altyapınız yoksa. Fakat yani geçen sene örneğin otuz beş otuz dört nette kalan çok insan oldu. Yani barajı geçemedi bu insanlar. otuz beş, otuz dört, otuz üç netlerde çok yığılma oldu. Fakat otuz net yapan, yani genel yetenek, genel kültürü daha yüksek yapan insanlar ba-, oradan sıyrıldılar. Yani o yüzden böyle kritik yığılmaların olduğu yerlerde genel yetenek, genel kültür testi çok önemli. Yani eğer altyapınız yoksa, yani inkılap gibi, yani tarih gibi, vatandaşlık gibi dersleri ben biraz kontrol etmenizi öneriyorum. Yani kimse sizden on beş net yapıyorken otuz netlere çıkın, çok çalışın, bu kadar kısa sürede bir de yükünüze yük ekleyin demiyor. Ama burada yani bunun kritik olacağını sonuçlar açıklandığında göreceksiniz. Öncelikle tabii buradaki genel yetenek testini biraz anlatayım size. Türkçeden on soru çıkıyor. Matematikten on soru çıkıyor. Tarihten on soru çıkıyor. Bunun beş tanesi İnkılap Tarihi ve Atatürk İlkeleri, beş tanesi Türk Kültür Medeniyetleri. Tabii bu ilginç bir başlık. Yani örneğin Türk kültürüyle ilgili Devletler var çeşitli, işte Selçuklular, eski Türk devletleri, Osmanlı gibi. K P S S kitabını alın mesela. İşte Osmanlı tarihini anlatır mesela. En sonunda der ki Osmanlı'da medeniyet, Selçuklu'da medeniyet, işte eski Türk devletleri medeniyet. O kısımlardan soru soruyorlar. İlginç bir sorular geliyor burada. Şahsen ben geçen seneki sınava bakmadan girdiğim için biraz zorlanmıştım. Yani buraya bence bakmak gerekiyor. Çok da zor olduğunu düşünmüyorum. Biraz böyle ezber işi. Yani burası ilginç bir kısım. İnkılap'ta bildiğimiz inkılap. Temel yurttaşlık bilgisi. K P S S'de bildiğimiz vatandaşlık. Bunları söylerken bir şey dikkatinizi çekti anladığım kadarıyla. Yani ben öyle düşünüyorum dikkatinizi çektiğinizi. Hep K P S S gibiye vuruyorum. Çünkü aslında mini bir K P S S sınavı bu. Yani bildiğimiz K P S S'de otuz tane matematik çıkıyorsa onu ona indirmişler. Yani soruların sayısı da üç, üçte iki azaltılmış, üçte biri kalmış durumda. Sadece Türkçe'de sözel mantık koymamışlar. Normalde Türkçe'de otuz sorunun işte son dört soru vesaire ya da fazla da olabiliyordu, bir hatırlamıyorum tam. Sözel mantık oluyordu. Burada sözel mantık yok ki mantıksız yani. Sözel mantık en az üç dört sorulu oluyor. Şimdi on soruluk bir sınavın ona feda etmeleri çok saçma. Sözel mantık yok Türkçe'de. Dil bilgisi çıkıyor. Yani bildiğimiz K P S S sınavı. Bir, mini bir K P S S. Genel olarak soru ayarını biraz ön lisans K P S S olarak algılayabiliriz. Bu şekilde genel yetenek ve genel kültür testini tanımlayabiliyoruz. Asıl kısma geldiğimizde ise bunun icra müdür yardımcılığında alan testine geliyoruz. Sınavın tam yüzde seksenlik puanını teşkil ediyor bu. Yani seksen puan alacağız buradan arkadaşlar. Toplam kırk beş soru var. iki bin yirmiden önceki sınavda iki bin on dokuzda tam yani otuz beş soru vardı. Bu soru geçen sene kırk beşe çıkarıldı. on soru daha arttı. Şu anki yine bu sınavda kırk beş soru var. Buradaki metinlere önceki dikkat etmenizi istiyorum ben. Bu sınavla ilgili en büyük yanılgılardan biri bu bir K P S S sınavı değil. Alan testi için konuşuyorum. Konular benziyor olabilir ama K P S S değil. Yani ticaret kanunu bakan biri şöyle görüyor. Ticaret hukuku çıkıyor, icra, icra iflas hukuku çıkıyor, harçlar işte kanunu çıkıyor bunlar. İşte borçlar hukuku çıkıyor. Hukuk muhakemeleri medeni usul diye geçiyor. Medeni usul hukuku diye çıkıyor. Hatta bazı işte icra müdürlüğü kitaplarında hukuk muhakemeleri medeni usul diye başlıklar almış. Çünkü sebebi şu, bildiğin K P S S kitabını kopyala yapıştır yapmışlar. Bu yanlış. Yanlış. Yani bizim burada şeyimiz doktrin değil. Yani bir şeyin kanunuyla hukuku arasında bir fark var. Yani bizden mevzuat isteniyor. Örneğin hakimlikle ilgili kılavuzu inceleyebilirsiniz. Bakın buradaki Adalet Bakanlığı yayınladığı kılavuz. Yine Adalet Bakanlığı hakim savcılık kılavuzunu inceleyebilirsiniz. Orada aynen şöyle yazıyor. Borçlar hukukundan işte yedi soru. İşte medeni usul hukukundan yedi soru. İşte idari yargıdan işte bilmem ne kadar soru. Direkt hukuku diyor.
Bizim ise direkt kanun maddesi vermiş. Örneğin bakın şurada bakalım, ticarete bakalım. Türk Ticaret Kanunu'nun başlangıç hükümleri, tacirleri düzenleyen birinci kitabın birinci kısmı, ticaret şirketlerinin genel hükümlerini düzenleyen ikinci kitabın birinci kısmı. Çok detaylı gözüküyor. Aslında burada bir şey vurguluyor. Buradaki T T K dediğimiz, yani Türk Ticaret Kanunu iki bin maddeden daha fazla, belki aşağısında olabilir ama oralara gidiyor. İşte çok uzun bir kanun. Bize diyor ki başlangıç hükümleri ve birinci kısım. Ne demek bu? T T K'nın birinci maddesinden yirmi üçüncü maddesine kadar sorumlusunuz demek. Çok kısa. yirmi üç madde. Yani ortalama iki üç günde hani çok yavaş bir çalışmayla öğrenirsiniz. Yani oturan bir insan bir iki saatte çok rahat öğrenir bu kanunu. Sonra diyor ki ticaret şirketlerinin genel hükümlerini düzenleyen ikinci kitabın birinci kısmı. Mesela K P S S icra hukuku, özür dilerim, ticaret hukuku derslerine bakarsanız orada işte ticari temsilcinin yetkileri, esnaf, acente bilmem ne bir sürü şey katıp karıştırırlar. Bize diyor ki ticaret şirketlerinin genel hükümlerini düzenleyen ikinci kitabın birinci kısmı. Ne var burada? yüz yirmi sekizden iki yüz onuncu maddeleri arasını temsil ediyor. Burada şu var. Şirketlerin tür değiştirme, birleşme, şirketler topluluğu gibi, bölünme gibi kısımlarını düzenliyor bu. Diyor ki yüz yirmi sekiz ile iki yüz onuncu maddeye çalış, oradan sana soru soracağım diyor. Direkt madde soracağım diyor. Sınavda da şunu göreceksiniz. altı bin yüz iki sayılı kanuna göre şu şu nedir? Süre soracaklar. Yani örnekli bir soru çok gelmeyecektir. Biz sınava hiçbir bilgi bilmeden bir şekilde sınava kanunu sokma yolu bulursak ya da mesela bir tablet sokabilsek örneğin direkt fullersiniz sınavı. Yani oradan C T R L F yapıp ararsanız o ilgili kelimeyi bulursunuz. Hiçbir bilgi edinmeden. Bunu K P S S'te yapamazsınız örneğin. Yani benim burada şu, vurgulamak istediğim nokta şu. Biz bu sınavda mevzuattan sorumluyuz. Bize maddeleri vermişler. Demişler ki birinci ve yirmi üçüncü madde, yüz yirmi sekiz ile iki yüz onuncu madde. Burada diyor ki kıymetli evrakı düzenleyen üçüncü kitap. Bu bildiğimiz kıymetli evrak hukuku. E, altı yüz elli ile sekiz yüz ellinci maddeler arası bu. Deniz ticaretine cebri icraya ilişkin bla bla bla. Bu da bin üç yüz elli ile bin dört yüzüncü maddeler. Size saydığım maddeleri çalışmanız ticaret kanunundan sekiz soru yapmanız anlamına geliyor. Yani bu kanunu önünüze alacaksınız ve çalışacaksınız, not çıkaracaksınız. Devlet size diyor ki mevzuat nokta gov'dan bunu indir ya da farklı bir yerden kanunu öğren, al çalış. Sana oradan madde soracağım diyor. İkinci kısma geliyorum. Yani buradan sekiz soru geldiğini görüyoruz. Türk Ticaret T T K'dan, ticaret hukukundan sekiz soru gelecek. İcra İflas Kanunu, e, İcra Müdürlüğü sınavına giriyoruz. İcra ile ilgili soruların en çok olması çok normal. İcra İflas Kanunu dört yüz elli maddelik bir kanun olması gerekiyor. İcra İflas Kanunu'nun tatbikatına dair nizamname. Bu da çok eski bir nizamname. bin dokuz yüz otuz ikide çıkmış bu. Yani dili çok ağır ama böyle kelimeleri Türkçeleştirdikten sonra okuyunca çok eğlenceli aslında. Ben çok seviyordum bu dersi. Çok da soru kaçırılacak bir ders değil yani. Sınavda yapacaktır çoğu kişi. İcra ve İcra İflas Kanunu yönetmeliği. Bu da Adalet Bakanlığı'nın yayınladığı yönetmelik. Yani icra işleriyle ilgili olan mevzuat bu. Yani biz bu mevzuatı öğrenmek durumundayız. Bunu ne yapacağız? Bunların mevzuatını çıkarıp çalışacağız.
Buradan sonra üçe, üçüncü kısma geliyorum. on iki soru vardı icrada. dokuz sorunun geldiği Harçlar Kanunu, Damga Vergisi Kanunu ve Katma Değer Vergisi Kanunu. Bu üç kanundan vergiler olarak adlandıralım biz bunu. Vergilerden dokuz tane soru gelecek. Türk Borçlar Kanunu'nun genel hükümlerini düzenleyen birinci kısmı. Bakın borçlar hukuku demiyor. Borçlar Kanunu'nun genel hükümlerini düzenleyen birinci kısmı. Yani ne demek bu? İlk iki yüz altı madde. Yani birinci maddeden iki yüz altıncı maddeye kadar sorumlusunuz demek. Size sınavda iki yüz yedinci maddeyi soramazlar. E o zaman bizim ne yapmamız gerekiyor? Birinci maddeden iki yüz altıncı maddeye kadar not çıkararak çalışmamız gerekiyor. Yine buradaki kısma gelirsek Hukuk Muhakemeleri Kanunu. Burası H M K olarak adlandıralım. Hukuk Muhakemeleri Kanunu, bölge adliye, adli yargı ilk dereceye çok uzun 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 bir kısım var. Burada bir küçük bir yönetmelik var. Bu da yüz altmıştan iki yüz onlara kadar olan böyle kısa bir kanun. elli maddelik bir kanun. Yani yönetmelik bu. Bu da çok uzun değil. Tebligat Kanunu ve Tebligat Kanunu'nun uygulanması dair yönetmelik. Bu da altmışlarla işte seksenlik böyle bir madde. Yani buradaki madde çalışmamız gerekiyor bizim. Sınavda çıkacak alanları bu şekilde saptayabiliyoruz. Yine standart sapmayla ilgili bir bilgi daha vereceğim size. dört yanlışın bir doğruyu götürmediğini size söylemiştim. Bunun sebebi şu. Yani bunun standart sapmayla ne alakası var diyeceksiniz. Diğer sınavlarda hep şöyle bir efsane vardır. Örneğin bir matematik sorusunu düşünelim mesela. Çok zor bir yaş problemi çıktı. Yaş problemini kimse yapamadı. Herkes der ki mesela ben yaptım bu soruyu, daha yüksek puan geliyor. Hayır, öyle bir şey yok. Yani dört yanlışın bir doğruyu götürdüğü bir sınavda senin hangi doğrunun götürüldüğünü nereden bilmeden, hani biz hangisini götürdü Ö S Y M? Belki o yaş sorusunu ben yaptım, kimse yapamadı. Bana yüksek puan gelecekken o soruyu götürdü. Halbuki başka doğrumu götürebilirdi. Yani dört yanlışın bir doğruyu götürdüğü bir sınavda standart sapma olamaz. Yani alan bazlı hesaplanır. Yani genel bazda hesaplanabilir. Bizim bildiğimiz standart sapma o değil. Bu farklı ama bu sınavda öyle. Direkt kılavuzda da söylemiş hatta. İşte ticaret, icra, harçlar, Türk borçlar ve H M K olarak değerlendirirsek hepsi için ayrı ayrı bir sapma var. Yani şöyle düşünelim ki geçmiş seneki tecrübelerimizi de aktarayım size. İcra İflas Kanunu. En aslında böyle herkesin odaklandığı konudur bu. Ama sınavda göreceksiniz herkes icrayı yapacak. Çünkü herkes icraya çalışmış ve icra bir tık daha kolay sorulan bir kısımdı yani önceki zamanlarda ama bence çalışma yoğunluğuyla alakalı. Herkes icrayı yapıyor. Sınavdan bir umutla çıkıyor. Aa iyi yaptım falan diyor hani işte vesaire. Ama mesela H M K'yı çoğu kişi çalışmıyor. H M K'yı yapan kişi daha pu-, çok puan alıyor. Yani standart sapması yükseliyor. Kimsenin yapamadığı soruyu yaptığı için. Borçlar Kanunu da hakeza öyle. Harçlar Kanunu da öyle. Genelde icra ve ticaretin biraz puanları düşüyor. Çünkü herkes genelde oraya odaklanıyor. O yüzden yani bizim hepsini çalışmamız, özellikle de yapılamayan derslere daha çok çalışmamız gerekiyor. Ki bence en, oradaki en kritik noktalardan biri H M K ve vergiler. Ya bu iki dersi yapan kişi büyük ihtimal aynı neti yaptığında diğer arkadaştan daha yüksek alacaktır. Geçen sene oldu. otuz iki net yapan bir kişi sınavı kazanamıyorken otuz iki net yapan bir kişi sınavı kazandı.
Yani aynı işte genel kültür yetenek testleri vesaire falan okul puanı da yok. Yani bu adamların aynı puan alması gerekiyorken alamadılar. Biri mülakata kaldı, biri kalamadı. İşte o yüzden çalışırken bunu göz ardı etmemenizi istiyorum sizden. H M K ve harçlara özel olarak çalışmanızı istiyorum sizden. Bunlardan soru kaçmamalı. Bunları yapan kişi çok öne geçecektir. Yani takribi olarak tabii nasıl bir netle bu sınav kazanılır sorusunun cevabı net değil. Ama bizim bu sınavı kazanmak için otuz beş net yapmamız gerekiyor. Daha aşağısında ilk mülakata kalanlar oldu mu? Oldu. Ama otuz beş net bile yetmeyebilir. Bizim buradaki amacımız şu. Buradaki kanunları edinip, yani nereden edinseniz edin, isterseniz telefonunuzdan UYAP'ın uygulaması var, indirin ya da çıktı alın vesaire, ya da kitabınız varsa da bunları okuyun. Bunları okuyacaksınız ve not çıkacaksınız ve tekrar edeceksiniz. Başka bir çalışma metodu yok. Yani kanun okumadan bu sınavı kazanmak çok mümkün değil. Tabii sınavı da bu şekilde açıklayabiliyorum soru dağılımlarını. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.